Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Sercan Arslan. Bugünkü dersimizde deyimler ve atasözlerini yine önemli noktalara değinerek sorularını çözmeye çalışacağız. Dilerseniz ilk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuzda bazı deyimler var. Bunların anlamları ve kullanımları var. Sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki numaralanmış deyimlerden hangisinin anlamı ve kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Arkadaşlar deyimlerden birinci deyimimiz tutunacak dalı olmamak. Biliyorsunuz tutunacak dalı olmamak güveneceği, dayanacağı herhangi birinin bulunmaması anlamında. Ve deyimimizin anlamına baktığımızda doğru şekilde kullanılmış. Yine kullanımına baktığımız zaman küçüktüm, tutunacak dalım yoktu derken yani herhangi bir şekilde güveneceği ya da dayanacağı kimsenin olmaması anlamında kullanılmış ve doğru bir şekilde ifade edilmiş. İkinci deyime baktığımız zaman dişini tırnağına takmak. Dişini tırnağına takmak demek biliyorsunuz ki sıkıntılara katlanarak bütün gücüyle çalışmak, başarıya ulaşmak anlamında kullanılan bir deyim. Ve deyimimiz yine baktığımızda anlamı doğru bir şekilde kullanılmış. Kullanımına baktığımız zaman cümle içerisinde bu evi dişimizi tırnağımıza takarak yaptık, yıkmalarına izin vermeyeceğim derken evi evet sıkıntılara katlanarak bütün gücüyle çalışarak tamamladıkları anlamını cümleden çıkarabiliriz. Üçüncü deyimde bire bin katmak. Bire bin katmak deyimi biliyorsunuz ki anlam olarak olabilecek durumları gerçeğe uygun anlatmak şeklinde değil de herhangi bir konuyu abartarak ifade etmek ya da yine konuya eklemeler yaparak ifade etmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Yani baktığımızda anlamı doğru bir şekilde kullanılmamış deyimimiz. Yine kullanımına baktığımız zaman bu sonucu bire bin katarak anlatmaya bayılır derken kullanım olarak doğru bir şekilde ama verilen anlamla hiçbir şekilde ilgisi bulunmamakta. Dördüncü deyime baktığımız zaman üstesinden gelmek. Evet, üstesinden gelmek deyiminin yine kullanım şekli herhangi bir konuyu becermek ya da başarmak olarak kullanılıyor. Yine cümle içerisindeki kullanımına baktığımız zaman hiç endişelenme, sonunda bu işin üstesinden gelecektir derken bu işi başaracaktır ya da bu işi becerecektir anlamında kullanılmış. Yani baktığımızda yine doğru bir şekilde ifade edilmiş. Arkadaşlar sorumuzda hangisinin anlamı ve kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır demişti. Baktığımızda bire bin katmak deyimi yanlış bir şekilde kullanılmıştı. Yani cevabımız C seçeneği. Bir diğer soruya baktığımız zaman yönetmenin ilk filmini bunca yıl ertelemesinin nedeni yaptıklarını kolay kolay beğenmeyen, kusursuzu arayan biri olmasıydı sanıyorum demiş. Soruda kendisinden böyle söz edilen biri aşağıdaki deyimlerden hangisiyle nitelendirilebilir demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman kolay kolay beğenmeyen, kusursuzu arayan biri. Deyimlere baktığımız zaman A seçeneğinde suya sabuna dokunmayan. Suya sabuna dokunmayan deyimiyle arkadaşlar anlatılmak istenen bize herhangi bir konuyla ilgili sakıncalı bir durum varsa uzak durmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Yani baktığımızda cümledekiyle bir anlam ilişkisi göstermiyor. İşi başından aşkın olan demek çok işi olması, yani pek çok işinin bulunması ve yoğun olması anlamında kullanılan bir deyim. Yine baktığımızda cümleyle bir ilişki bulunmuyor. C seçeneğinde işine dört elle sarılan derken işini yoğun bir şekilde çalışarak yapan anlamında. Yine baktığımızda cümlede tam olarak anlam sağlanmıyor. D seçeneğine baktığımız zaman ise ince eleyip sık dokuyan derken ayrıntılı bir şekilde anlamında kullanılan bir deyimdir. Yine cümleye baktığımız zaman bize zaten kolay kolay beğenmeyen, kusursuzu arayan biri derken ayrıntılı bir şekilde inceleyen, işi şansa bırakmayan anlamı olduğu için de D seçeneğinde doğru bir şekilde ifade edildiğini soruda görebiliriz. Diğer soruya baktığımız zaman sonuç alamayacağını bildiğin halde bu işle uğraşıp duruyorsun. Senin bu yaptığına nokta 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 derler demiş. Bu cümlede boş bırakılan yere getirilebilecek en uygun söz aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sonuç alamayacağını bildiğin halde bu işle uğraşıp duruyorsunu biz aşağıdaki deyimlerde anlamsal olarak çıkarmaya çalışacağız. Dereyi görmeden paçalara sıvamakla anlatılmak istenen bize emek verilen bir işle ilgili kesin olarak bir sonuca ulaşmadan uygulamaya geçmemek anlamında kullanılan bir deyimdir. Baktığımızda cümledeki anlamla uyuşan bir ifade değil.
Havanda su dövmek dediğimiz olay. Arkadaşlar havan biliyorsunuz sarımsak, baharat, çeşitli ürünleri içine koyup ezmemize yarayan tahtadan ya da plastikten bir kap olarak kullanılan bir ifade. Yine havanda su dövmek derken anlamsal olarak bir işle boşuna ya da boşu boşuna uğraşmak olarak kullanılan bir deyimdir. Yine cümleye baktığımız halde gerçekten de aynı anlam bulunuyor. Sonuç alamayacağını bildiğin halde bu işle uğraşıp duruyorsun. Yani boşuna bu işle uğraşma diyor. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. Yine diğer seçenekleri incelediğimizde ipin ucunu kaçırmak derken bir işle ilgili hakimiyeti kaybetmek, kontrolü kaybetmek anlamında kullanılan bir deyim. Bulanık suda balık avlamak ise karışık durumlardan faydalanmak, çıkar sağlamak anlamında kullanılan bir deyimdir. C ve D seçeneğinde gördüğümüz gibi anlamsal olarak bir ilişki bulunmamakta. Diğer soruya baktığımız zaman aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir demiş. A seçeneğine baktığımız zaman onun gibi içten pazarlıklı adamlarla iş yapmam ben demiş. İçten pazarlıklı ifadesiyle bize anlatılmak istenen kötülükleri sezdirmeden yapmak, sinsi bir şekilde ifade etmek ile ilgili bir deyimdir. Ama baktığımızda içten pazarlıklıkla ilgili sezdirmeden yapılan ya da sinsice yapılan bir açıklama bulunmamakta. B seçeneğinde adamı her sabah ite kaka işe götürüyoruz. İte kaka deyimiyle ifade edilen arkadaşlar zorlukla, güçlükle anlamında kullanılan bir deyimdir. Ama baktığımızda yine cümlede zorlukla ya da güçlükle ile ilgili bir ifade bulunmamakta. Yani açıklaması cümle içerisinde verilmemiş deyimin. C seçeneğine baktığımız zaman iş başa düştü desene, kendi işimizi kendimiz yapmak zorundayız artık derken, evet arkadaşlar, iş başa düştü deyimiyle ifade edilen bir insanın işini kendi başına yapması, başkalarından yardım istememesi, kendi başına başarması anlamında kullanılan bir deyimdir. Ve cümle içerisinde de baktığımız zaman gerçekten açıklaması verilmiş, kendi işimizi kendimiz yapmak demiş. Yani cevabımız C seçeneğidir. D seçeneğine baktığımız zaman burnunun dikine giderdi hep, başı da beladan kurtulmazdı demiş. Burnunun dikine gitmek deyimiyle bize anlatılan arkadaşlar bir insanın başkalarından alacağı nasihatları ya da öğütleri dikkate almaması, kendi bildiğini okuması, kendi istediği şeyi yapmasıdır. Yine cümlede baktığımız zaman herhangi bir şekilde açıklaması bulunmuyor. O bakımdan cevabımız da zaten C seçeneği olmuş oluyordu. Diğer soruya baktığımız zaman aşağıdakilerin hangisinde yapılan açıklama ile ayraç içindeki atasözü örtüşmemektedir demiş. A seçeneğine baktığımız zaman sevdiğimiz insanların olumsuz özelliklerini görmezden gelmemiz gerekmektedir demiş. Ayraç içinde verilen ise dost kara günde belli olur. Arkadaşlar dost kara günde belli olurla bize ifade edilen anlam, biliyorsunuz ki insanların iyi anlarında yanında çok kişi olur, çok arkadaşı olur. Ama arkadaşlar önemli olan şey insanların kötü zamanlarında, olumsuz zamanlarında yanında kişilerin olması, dostunun olmasıdır. Baktığımız zaman ayraç içiyle cümlede verilen anlam birbiriyle örtüşmüyor. Cevabımız A seçeneği. Dilerseniz diğer seçeneklere bir göz atalım. Birbirini seven insanlar olumsuz şartlardan etkilenmez. Tüm koşullarda birlikte mutlu olmaya devam ederler. Ayraç içinde iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Evet, baktığımız zaman ayraç içiyle cümlede verilen anlam uyumlu. Birbirini seven insanlar iki gönül bir olunca olumsuz şartlarda bile samanlık seyran olur. Yani etkilenmez, yine iyi olur demiş. C seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar insan sürekli birlikte olduğu kişilerin özelliklerinden mutlaka etkilenir demiş. Ayraç içinde verilen ise kır atın yanında yatan ya huyundan ya suyundan demiş. Baktığımız zaman evet, kır atın yanında yatan ya huyundan ya suyundan derken bir insan sürekli beraber olduğu kişilerin özelliklerinden muhakkak alır anlamı bulunmakta. Yine C seçeneği de uyuşmaktadır.
D seçeneğine baktığımız zaman başkalarına karşı kötü davranan insanlar bir süre sonra onlardan daha büyük kötülükler göreceklerdir. Ayraç içinde verilen ise rüzgar eken fırtına biçer. Arkadaşlar rüzgar eken fırtına biçerle anlatılmak istenen şey bir insanın yapacağı kötü davranışların mutlaka kendine döneceği olumsuz sonuçları olacağı anlamı vardır. Yani D seçeneği de uyuşmaktadır. Cevabımız A seçeneğiydi. Bir diğer soruya baktığımız zaman bir atasözüyle ilgili bir açıklamamız var. Daha sonra onunla ilgili sorumuz sorulmuş. Bir açıklamayı okuyalım dilerseniz. Bazı atasözleri sadece gerçek anlamıyla, bazıları da sadece mecaz anlamıyla kullanılır. Bir de hem gerçek anlamı hem de mecaz anlamı olan atasözleri vardır. Örneğin bugünün işini yarına bırakma atasözü sadece gerçek anlamıyla kullanılır. Körle yatan şaşı kalkar atasözü de sadece mecaz anlamıyla kullanılır. Güneş balçıkla sıvanmaz atasözünde ise hem gerçek hem de mecaz anlam vardır. Çünkü güneşi çamurla sıvayıp gizlemek mümkün değildir. Bu atasözünün gerçek anlamıdır. Aynı atasözünün herkesin bildiği gerçekleri saklamak mümkün değildir şeklinde bir de mecaz anlamı vardır. Buna göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi hem gerçek hem de mecaz anlam yansıtacak biçimde kullanılabilir? A seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar çürük tahta çivi tutmaz atasözünde gerçek anlam olarak gerçekten de arkadaşlar biliyorsunuz ki çürük tahtaya çivi vurduğumuz zaman bir şekilde tahtaya kırılır ya da çivinin tutmayacağını biliyoruz. Yani gerçek anlamı var. Yine mecaz anlamına baktığımız zaman arkadaşlar insanlar yanında olan şahsiyetsiz insanlarla beraber ya da işte gereksiz davranışlar sürdüren insanlarla beraber bir işe girdiği zaman sonucunda muhakkak sıkıntılı bir durumla karşılaşır anlamı bulunmaktadır. Baktığımızda gerçekten çürük tahta çivi tutmaz derken hem gerçek anlam hem de mecaz anlamı bulunmaktaydı. Arkadaşlar B seçeneğine baktığımız zaman huylu huyundan vazgeçmez derken sadece gerçek anlamı biliyorsunuz ki bulunuyor bu atasözünde. Rüzgar eken fırtına biçer derken sadece mecaz anlamı bulunan bir atasözümüz var. Minareyi çalan kılıfını hazırlar derken yine sadece buraya da baktığımız zaman mecaz anlamını ifade eden bir atasözümüz var. Yani cevabımız A seçeneği olmuş oluyor.
Diğer bir soruya baktığımız zaman insan ben merkezlidir. Bundan dolayı kendine ait şeyleri diğerlerinden daha çok beğenir ve sever. Kişi kendi çocuğunu güzel, kendi eserini kusursuz görür. Başkalarına göre ne kadar çirkin ve kusurlu olurlarsa olsunlar, bunlara yine de olumlu bir gözle bakar. Dilimizde bu durumu çok güzel ifade eden atasözlerinden biri, karga yavrusuna bakmış, benim akpak evladım demiştir. Aynı anlama gelen bir başka atasözü de şudur, nokta nokta nokta. Arkadaşlar biz burada karga yavrusuna bakmış, benim akpak evladım demiş ile ilgili özdeş olan aşağıda bir atasözü bulmaya çalışacağız. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir demiş. A seçeneğine baktığımız zaman kaçan balık büyük olur. Arkadaşlar kaçan balık büyük olurla ifade edilen anlam, insanlar fırsatları kaçırınca kaçan fırsatla ilgili, yani kaçan fırsat küçük de olsa onu gözünde büyütür, çok önemli bir hale getirir. Ama baktığımız zaman metinde altını çizdiğim atasözüyle özdeş bir atasözü değil. B seçeneğine baktığım zaman kuzguna yavrusu anka görünür. Arkadaşlar anka biliyorsunuz bir masal kuşu, çok güzel bir kuş. Baktığımız zaman burada atasözünde bize ifade edilen şekli kuzguna yavrusu anka görünür. İnsanların yavrusu ya da çok önem verdiği şeyler olumsuz özelliklere sahip olsa da yine de onları hep güzel görür anlamı var. Baktığımız zaman evet altını çizdim, karga yavrusuna bakmış, benim akpak evladım demişle aynı anlamda kullanıldığını görebiliriz. Cevabımız B seçeneği. Diğer seçeneklere yine de bir bakalım. Keçi nereye çıkarsa oğlağı da oraya çıkar atasözüyle bize anlatılmak istenen küçüklerin büyükleri örnek alması ya da onları taklit etmesi anlamı var. Ama altını çizdiğim atasözüyle herhangi bir anlamsal özellik göstermiyor. D seçeneğinde koça boynuzu yük değil atasözüyle bize anlatılmak istenen arkadaşlar kişinin kendisinin ya da yakınlarıyla ilgili olan işleri yapmak kişiye zor gelmez anlamında bir atasözüdür. Ama baktığımız zaman altını çizdiğim ifadeyle anlamsal olarak yine bir ilişki bulunmamakta. Yani cevabımız B seçeneği olmuş oluyor.
Diğer soruya baktığımız zaman yukarıda belirtilen durumları karşılayan atasözleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir demiş. Birinci seçeneğe baktığımız zaman olumsuzluklar ve aksilikler biz insanlar içindir. Beklenmedik bir durumla karşılaşınca hemen öfkelenmemeli, sakin bir kafa ile durum değerlendirmesi yapılmalı ve biraz beklenmelidir. İnsana sabretmek güç gelir ama güzel sonuç verir demiş. Arkadaşlar birinci seçenekte sabretmenin önemi, sabırlı olduktan sonra sonucun muhakkak olumlu olması gerektiği ile ilgili bir anlamsal ifade var. İkinci seçenekte ise herhangi bir durumda önemli olan kalıcı unsurlardır. Gelip geçici olan ögeler fazla önem taşımaz. Bundan dolayı bir işte ana unsurlara gereken önem verilmeli, ayrıntılara fazla zaman kaybedilmemelidir. Ayrıntı sonradan da eklenebilir. Arkadaşlar bir diğer soruya baktığımız zaman numaralanmış açıklamalardan hangisi gözünü dört açmak deyimiyle ilgili olabilir? Gözünü dört açmak deyimi arkadaşlar kandırılmamak ya da başka birinin bizi aldatmaması, aldanmamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Seçeneklere baktığımız zaman bir, aldanmamak için uyanık olmak. Evet arkadaşlar, aldanmamak, kandırılmamaktı. Yani uyanık bulunmaktı. Gözünü dört açmak deyimiyle aynı ifade bulunuyor. İkinci seçenekte beğeniyle hayranlıkla bakmak derken herhangi bir anlam ilişkisi bulunmuyor. Üçüncü seçenekte genel hatlarını gözden kaçırmamak derken yine anlamsal bir ilişki bulunmamaktadır. Dördüncü seçeneğe baktığımız zaman bir şeye sürekli bakmaktan kendini alamamak derken yine herhangi bir şekilde gözünü dört açmak deyimiyle anlamsal ilişkisi bulunmuyor. Cevabımız birinci, yani A seçeneği olmuş oluyor. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.